Merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikteyim yeni bir tarifle. Bugün sizlere zeytinyağlı patatesli taze fasulye tarifi vereceğim. Dilerseniz hemen malzemelerimizi sayarak başlayayım. Evet, malzemeleri saymadan sizlere şunu da söyleyeyim. E, taze fasulyem eğer sizlerin de benimki gibi azsa yanına üç adet patates koyarak yemeğinizi çoğaltabilirsiniz. Bu video fikrini paylaşmak istedim. Her zaman evimizde yeteri kadar malzeme olmayabiliyor. Bunları değerlendirip türlü olarak pişirebilmek de bizim elimizde. Evet, malzemelerimi sayayım. beş yüz gram kadar taze fasulyemiz, üç adet patates, iki adet domates, rendelenmiş domates, bir adet ince kıyılmış kuru soğan, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kadar tuz. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağımız var veya zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben sıvı yağ kullanacağım. Hemen yapılışına geçelim. Bu arada yapılışına geçmeden önce taze fasulyelerimizi ben ikiye böleceğim. Böyle ince ince daha çabuk pişeceğini düşündüğüm için ve öyle lezzetli oluyor. Bir de şu kenarlarını aldım ben. Sizler de bu şekilde alabilirsiniz. Kenarları çok çirkinse eğer ve sertse. Evet, hemen taze fasulyemizi doğramaya başlayayım. Evet, böyle ikiye bölüyorum taze fasulyeleri. Bu şekilde şöyle ekrana doğru döndüreyim. Parçalıyorum. Bu şekilde daha çabuk pişiyor. Tüpten de tasarruf etmiş oluyorsunuz. Ayrıca çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sade fasulye yaparken de yapabilirsiniz. İçerisine patates koymadan da aynı bu şekilde bütün malzemelerini kullanarak yapabilirsiniz. Evet, tenceremizi ocağımıza aldım. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Dilerseniz sizler zeytinyağı da kullanabilirsiniz. İnce ince kıyılmış kuru soğanımı da ilave ediyorum. Evet, soğanımın kavrulmasını bekliyorum. Başından ayrılmayalım. Şöyle arada bir karıştıralım. Evet, soğanlarımız yeteri kadar kavruldu. Hemen salçamızı, kırmızı toz biberimizi ve tuzumuzu ilave edelim. Evet, şöyle biraz kavurduktan sonra hemen domatesimizi de ilave edelim.
Evet, şöyle bir karıştırdık. Şimdi tenceremizin ağzını kapatalım ve altı dakika kadar domatesimizin kavrulmasını sağlayalım. Evet, süremiz doldu. Şöyle bir karıştıralım. Hemen patateslerimi ilave ediyorum. Ardından taze fasulyemi de ilave ediyorum. Bu arada malzemeleri sayarken <laughs> unutmuşum. Kettle'da suyu kaynatmıştım. Hazırlamıştım ama listeye sayarken söylemeyi unuttum. iki su bardağı da kettle'da su kaynattım. Evet, on dakika kadar kavrulmasını bekleyelim. Ağzını kapatalım ve on dakika kavrulsun. Evet, patatesli taze fasulyemiz yeteri kadar kavruldu. Şöyle bir karıştıralım. Hemen suyunu ilave edeceğim. Kettle'da kaynattığım sıcak suyumdan iki su bardağı kadar ilave ediyorum. Evet, bu kadar yeterli. Evet, şimdi ağzını kapatalım. Patatesler ve taze fasulyemiz yumuşayınca yirmi dakika içerisinde zaten yemeğimiz hazırdır. Bu arada kısık ateşte pişiriyorum. Evet, yemeğimizin süresi doldu. Şöyle bir bakalım. Evet, patateslerim ve taze fasulyelerim pişmiş. Şimdi ocağımızı kapatalım ve on dakika sonra servis yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi zeytinyağlı patatesli taze fasulye yemeğimi servis tabağıma aldım. Yanına da pilav, cacık ve salata yaptım. Sizler de yaparsanız şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Bir de duyurum olacaktı. Onu da söylemeden geçmeyeyim. İkinci bir kanalımız daha var arkadaşlar. Günlük vlog tarzında ve orada da tarifler de çekiyoruz. Günlük yaşantımızdan görüntülerimiz var. Dilerseniz oraya da abone olup destek verebilirsiniz. Şimdiden destek veren, vermeyen herkese teşekkür ederiz. Ee, bu arada ismi Umutlu Günler. Ee, onun da linkini aşağıya açıklamalar kısmına bırakırız. Ee, oradan gelirseniz seviniriz. Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.